Kur'an neden gelmiş? Gönderen söylüyor. Şimdi biz burada şu çayla alakalı bir sürü yorum yapalım ama onu en iyi kim tanıtır bize? O çayı yapan, icat eden ya da en azından hazırlayan ablamız getirir bize anlatır. Der ki bu çay şudur, bu çay budur. Diyor ki hudellin-nas şehr ramazanellezi unzile fil Kur'an hudellin-nas ve beyinatin minel huda vel furkan.
Hüdelli.
Hocam dikkat ettiniz. Müslümanlara demiyor. Müminlere demiyor. Hudellin-nas, bütün insanlara hidayet kaynağı ve hak ve batılı, doğru ve yanlışı açıklayıcı bir kitap olarak geliyor. Ve bazı ayetlerde ya eyyühen-nas diyor, ey insanlar diyor, iradelerine sesleniyor, tercihi onlara bırakıyor. Ve çok ilginç, içinde indiği ayı bereketlendiren Kur'an, hocam en başta buyurduğunuz gibi içinde indiği geceyi elf şehir, 80 yıldan daha hayırlı, 1000 aydan daha kıymetli bir ana çeviriyor. Düşünsenize hocam, bir kitap indiği sıradan bir geceyi 1000 aydan daha hayırlı kılıyorsa, daha dün öz kardeşini bile öldürmeye çalışan, sözüm ona bedevi, vahşi insanları çağların ulaşamayacağı muhteşem abideler haline getiriyorsa, benim hayatıma inse, raftan kalkıp yuvama inse, mübarek gün ve gecelere sıkıştırılmayıp hayatıma sızsa, ayetlerindeki telaffuzun şuradaki damarın kabarmasına inmese de yüreğimi kabartmasına inse, telaffuz ve terennümünde makamdan makama sirayet ettiğim o güzel meşk ve ahengiyle beraber, okunduğunda ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imâna, okuduğumda tüylerimi ürperten, yüreklerimi coşturan, ruhumu ayyukaya kaldıran bir Kur'an olsa, ben böyle bir Adnan olabilir miyim? Olamam, çünkü o kitap bana buna fırsat vermiyor. O Kur'an'la hemhal olduğumda kılıfına uyduran Adnan olamıyorum. Çünkü nereye gitsem sıkıştırıyor hocam. Diyorum ki ya bana ne el alemden, ben kendi yoluma bakarım, bana sokmayan yılan bin yıl yaşasın deyip tam kafamı yastığa koyacağım. Diyor ki hayır. Vâti zel kurba hakkahu.
Hakkahu.
Sende fakirlerin, miskinlerin hakkı var. Niye hakkı var ya Rabbi, ben çalışırken kimseyi yanımda görmedim. Ben tek başıma çalıştım. Hayır. Ben sana parana bereket verdim. Çünkü orada Fatih Hoca'nın komşusunun hakkı var diye. Rabbim direkt ona verseydin, Mekkeli müşrikler demiş ya, Allah'ın dilerse doyuracağı kişileri ben mi doyuracağım? Allah kulları arasında fazilet olarak değil, imtihan ve adalet gereğince bazı şeyleri farklı verir. Herkes doktor olursa kim hasta olacak hocam? Bakın berberler kapalıydı, berberler açılınca herkes bir kendine geldi. Berberler olmadan nasıl olacak bu iş?
Yani
Efendime söyleyeyim, çayı yapan, yemeği yapan olmadan nasıl olacak?
herkes hoca olsa kimi kime anlatacağız?
Değil mi hocam? <laughs> Herkes hoca olsa kim namaz kıldıracak? Mikrofonları kim kullanacak?